Evet arkadaşlar, bu Danone Milk shake erimişti arkadaşlar. Bak yoğurduna bak. Çok kötüymüş. Bak. Yoğurt çıkarsa yoğurt çıkar. Ama ben yoğurdu var, milkshake ve yoğurdunu bilmiyorum. Ama erimiştir. Baksana. Su tantandaki bunların her zamanki bilmiyorum. Bunlar su olduğu için zamanki hatırlatsız. Bakın. Bunlar e, milkshake var ama çilek var. Ben olduğumu bilmiyorum. Çilekli milkshake'ten. Bu milkshake var ama erimiştir arkadaşlar. Ama ama süt ama Danone Milkshake.
Gidiyor sıkı.
Çilekli erimiştir.
Yerli ama garanti.
Arkadaşlar milkshake var. Erimiş yoğurduna
Kolum kaşınıyor ya stekte. Baksana baba ya, kolumu çürütmüş orospu.
böyle
Damarı patlatmış, karşıya getirdiği için öyle oluyor.
hı, yaparsak onu.
Abi damarımı patlatmış ya.
Hı. Şimdilik bunlara içmeden ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Baksana. Milkshake'e bak. Bunun her seferinde gelmiştir ama yoğurt çıkıyor arkadaşlar. Markadan böyle arkadaşlar. Gördüğünüze göre soğan erimiş. Arkadaşlar su milkshake neden çilekli. Ama erimiştir arkadaşlar. Su su tartandaki milkshake var ya. Arkadaşlar bu yardım etmesi için gerekiyor.
Buna milkshake'e bak. Bu milkshake. Çilekli milkshake arkadaşlar. Çok zordu. Evet, şimdi milkshake'e devam edelim. Şimdi erimişti ama bilmiyorum. Ama şey çıktı içinde. Yoğurt çıkmış içinde. Bakın. Tam da bir haber. Tamam bir haber. De. Ee, ama bir yağ var. Bir yağ var üstüne. Ama yüksek. Baksana. Bakın. Bunun yüksek. Çok e, bilinen yüksek. Bu giymez yirmi yedi Haziran tarihinde. E, tam bir haber, tam bir haber. Öbüründe Muhammed Kapıkuran ağzına çıkardı bunların. Böyle rezalet gibi. Göstere bak. Hmm.
Yok anneanne sağ.
Ne olduğunu
Anneanne senin telefon camı niye kırık?
ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi biraz yüksek var. Sinek. Bunlara da bak. Bakın. Sütlü gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Yüksek çıktı. Markadan. İşeden. Buna yüksek. Bakın. Milkshake de erimiştir arkadaşlar. Bunların yoğurt çıkıyor.
Maviden var. Bunların her seferinde hep başarısız oluyor. Bunu dev bir tane bak. Tam da bir yer var. Tam bir yer var ve e, gerçekten çok kötü bir set var. Bunların şöyle yaptık. Bunların milkshake'e bak. Bunların milkshake'i çekeceğim. Sonra yoruma atacağım. Eğer mavi kanlı like atsın gerekiyor. Daha abone olmanız lazım arkadaşlar. Çok az kalmıştı. Baksana. Ne kadar mutsuz oluyor ki. Baksana. Önce yok çıkmış. My kanalına yorumlara yazın. Aman ol. Lütfen. Bunların dönüm bak. Yüksek. Bakalım içinden ne çıkıyor. Bir bakalım. Yoğurt çıkıyormuş. Şöyle. Şimdi yaptık. Yapması gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Üstünde yoğurt çıkıyor. Eğer yaparsanız yorumlara yazın. Şimdilik. Bunları milkshake. Bu milkshake'ine yoğurt çıkıyormuş. Eğer yorumlara yazın. Kanalıma olmayı unutmayın. Like atsın. Daha abone çok az kalmış. Lütfen yorumlara yaz. Hepinize çok iyi bakıyorum. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Şu an milkshake'deyiz. Bunların her seferinde böyle hatırlatsız mı? Bu milkshake. Bunların yol çıkıyor arkadaşlar. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Seni e, hepinizi çok seviyorum. Like atarlar atsınlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen. Donovan size erimiştir. Arkadaşlar yol çıkıyor. Lütfen. Siz hoşçakalın.